Merhaba, Üsküdar Üniversitesi Sosyoloji Bölümüne hoş geldiniz. Sosyoloji eğitiminin bugününüz ve geleceğiniz için yapacağınız en doğru yatırım olduğuna inanıyorum. Sürekli değişen ve dönüşen dünyada ister profesyonel sosyolog olarak çalışın, ister ticaretle uğraşın ya da medya, reklamcılık, finans gibi çok farklı sektörlerde yer alın, rakiplerinizden hep bir adım önde olmak için sosyoloji eğitiminin gerekli olduğunu düşünüyorum. Üsküdar Üniversitesi Sosyoloji Bölümünde yetkin akademik kadromuzla yerelden evrensele bakarak size insan ve toplum ilişkilerini analiz etme becerisini kazandırıyoruz. Teorik ve pratik çalışmalarımızla sanayiden turizme, medyadan eğitime, toplumsal dünyanın çok farklı alanlarında buzdağının görünmeyen kısımlarını keşfe çıkıyoruz. Zengin seçmeli ders havuzumuzda, kulüp ve sosyal aktivitelerimizde, sahada mesleki eğitimlerimizde, yan dal, çift dal olanaklarımızla ve yüksek lisans programımızda sizi hayata ve iş dünyasına tam donanımlı olarak hazırlıyoruz. İstanbul'un en merkezi yerinde, Üsküdar'da sizi sosyoloji eğitimine bekliyoruz.